Vitamin veya tam da vitamin demeyeyim, o otların karışımı olan bir takım supplementler bir kere beslenme desteği değil. Bunun ayrılması lazım. Yani biz şu, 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 şu ek destekleri, hapları alıyoruz. O haplar beslenme değil. Yani bunun net olarak net bir çizgiyle ayrılması lazım. Kilo kaybını önlemek mümkün. Ama bunu bir tıbbi beslenme tedavisi protokolüyle yapmamız lazım.
Dilşat Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada aktarlardan ya da yurt dışından gelen herhangi bir gıda takviyesiyle bu tıbbi amaçlı beslenme ürünlerini ayırmamız gerekiyor galiba. Bunu bir iyice çizgiyi çizer misiniz?
Şöyle bir takım vitamin veya tam da vitamin demeyeyim, o otların olan bir takım supplementler bir kere beslenme desteği değil. Bunun ayrılması lazım. Yani biz şu, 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 şu ek destekleri, hapları alıyoruz. Haplar beslenme değil. Yani bunun net olarak net bir çizgiyle ayrılması lazım. Beslenme deyince bizim aklımıza gelen ya da bizim öngördüğümüz şey şu: İçinde karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineral olan bir beslenme solüsyonlarından veya beslenme tozlarından bahsediyoruz. Bunların birçoğu komple besinler. Yani bütün besin gruplarını, az önce saydığım karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineral, posa hepsini bir arada bulunduruyor ve sizin normal bir öğle yemeği yemişsiniz gibi bir içerik sunuyor içtiğinizde. Bu noktada o aldığınız hap, kapsül şeklindeki supplementler, bir takım otların ekstraktlarından oluşan supplementler beslenme desteği değil. Alınan aktif kemoterapinin ile veya radyoterapi ile nasıl etkileştiği hakkında herhangi bir bilgimiz yok. O bilgimiz olmadığı için de ne oluyor? Tedaviyi olumlu etkileyebilir ki çok küçük bir ihtimal, çok büyük bir zarar verebilir.
Çok çok küçük bir.
Tedavinin önüne set çekebilir.
Hastalar yan etkilerinden koruduğunu sanıyorlar ama yan etkilerden koruyormuş gibi olsa da ilacın etkinliğini yok ettikleri için fayda sağlamıyor.
Aynen öyle.
Bu kadar tehlikeli bir şey olamaz.
Evet. İşte hani bizim Türkçe'de çok güzel bir şey, kaş yapayım derken göz çıkarmak diye bir atasözü vardır.
Ya ben yan etki görmüyorum. Çok konforlu bu ilaçlar, ya ilaç da demeyeyim pardon, bu ürünlerle çok güzel geçiriyorum ama bunlar sizin tedaviniz etkinliğini azaltıyor. Öte yandan hepsi birikip karaciğer ya da böbrek yetmezliğine neden olabilir ve hayatı tehdit edebiliyor.
Kesinlikle bu kısım da çok önemli. Bir önemli nokta daha var. Bunları aldığı için kişiler beslenme desteği altında olduğuna inanıyor.
O da çok tehlikeli.
Yani o da son derece sıkıntılı ve böyle hani tuzak gibi bir şey. Sanki zannediyorsunuz ki ben bu hapları içtiğim için besleniyorum.
Bir de immün sistem geliştiriliyor O daha tehlikeli.
Oysa ki Onu alarak maalesef beslenmiyor hastalarımız. Kilo kaybından biz bu noktalara kadar geldik ama başa dönecek olursam kilo kaybını önlemek mümkün. Ama bunu bir tıbbi beslenme tedavisi protokolüyle yapmamız lazım. Bir diyetisyen denetiminde bir ekip çalışmasıyla yapmamız lazım. Yani medikal ekip, tüm ekip, hemşiresi, diyetisyeni, doktoru, gerekirse sosyal hizmet uzmanına kadar her psikoloğu, bu grubun gerçekten birbiriyle aktif çalışıyor olması hastaya çok olumlu yansıyan bir şey.
Psikoloğu.
O nedenle de ben tüm hastalarımızın her seferinde, her konuşmamda bunu söylüyorum ama bıkmadan da söylemeye devam edeceğim. Bütün hastaların, bütün onkoloji hastalarının beslenme takibini hak ettiğine inanıyorum. Hepsi bu hizmeti almalı ve yeterince diyetisyen ülkemizde var. Bunların çok önemli bir bölümü bu alanda çalışmaya çok istekliler. Tabii ki istihdam vesaire buranın konusu değil ama ben gelecek günlerde bu sorunun çok önemli bir kısmının çözüleceğini düşünüyorum. Hastalarımıza şunu söylemek isterim. Lütfen talep edin. Beslenme desteğini, diyetisyenle görüşmeyi hangi kurumda tedavi görüyorsanız o kurumdan talep edin. Ben davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize ne hatırlatmak istiyorsunuz?
Çok güzel bir platformdan sesleniyoruz size. Çok profesyonel, çok özveriyle çalışan bir ekip var. Lütfen takip edin, paylaşın. Yarar göreceğini düşündüğünüz kişilerle özellikle bu bilgileri paylaşın. Doğru bilgi doğru insanlara ulaşsın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.